Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu?
Ben söyleyemedim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda hepinizle beraber bir oyun videosu çekiyoruz. Roblox çekiyoruz.
Gelin gizli yerleri göstereceğiz arkadaşlar.
Lan bakayım.
Neredesin?
Buraya nasıl geldik biz?
He su. Su en başa gel. En başa gel.
Neresi burası?
Hastaneye gel.
Ben buraya nasıl geldiğimi anlamadım ama. Tamam.
Işınlandın tam.
Arkadaşlar şimdi hastaneye gideceğiz. Orada size göstermek istediğimiz bir yer var.
Ama o üst kat değil. O üst kat değil.
Arkadaşlar biliyorum. Hemen şöyle bir scooter alalım. Scooter'la uçup geleceğim.
Çok gizli bir yer ama arkadaşlar. Onu siz biliyor musunuz bilmiyorum ama.
Arkadaşlar
Buradan da giriş var oraya.
evet. Arkadaşlar ben hemen gideceğim çünkü biraz uzun sürecek. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim.
Yani bir şey olmaz, böyle git.
E, video çok uzun sürer.
Bir şey olmaz.
Ve arkadaşlar geldik.
Arkadaşlar gel şuraya. Surdanın arkasında.
Ben de biliyorum burayı.
Arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar burada gizli bir yer var.
Burada masanın altında mavi bir tuş var. Oraya basmamız lazım.
Ee, bunu bilmiyordum işte.
<laughs> Arkadaşlar bakın. Şöyle mavi bir tuş var. Oraya basıyoruz. Buraya geliyoruz. Ondan sonra şuradan su en köşeye gidiyoruz Muhammed.
Bunu ben bilmiyordum işte.
Bu en köşeye gel. Bak arkadaşlar bu masanın altında da bir tuş var herhalde. Ben de bunu ha mutlu değil. Öbür en köşeye öbür en köşeye git Muhammed.
Arkadaşlar şu anda çok şaşkınım.
En ha, bu masanın altında da bir mavi tuş var.
Gördüm.
Oraya basın.
Basıyorum.
Oradan böyle ışınlanabiliyoruz arkadaşlar.
Yok artık. Arkadaşlar şimdi ben bir yer göstereceğim. Oluyor neredesin bu arada?
Ha, o şeyi göstererek. Dur.
Dur ben ben bir yer biliyorum.
Muhammed sen neredesin? Bir yirmi birinci ay on ikinci eve ışınlan.
Tamam ben ışınlanacağım. Ama oluyor ben de bir şey göstereyim. Sonuçta benim videom.
Ha, dur.
Ama ondan sonra iki tane ben göstereyim.
Drone'u. Drone'u. Drone.
Tamam. Ha drone'u mu?
Bu. <laughs> on ikinci eve gel.
Dur hemen oradan.
Arabamı bin.
Benim aldığım arabayı.
on iki git. Geldim.
Bin.
Keşke premiumum olsaydı ya. Arkadaşlar bizde bu arada premium yok.
Evet.
Ama premium'a da gerek yok. Çünkü siz kanalımıza abone olup bizi seviyorsunuz.
Bu videoya elli ay elli bin diyecektim. elli like gelsin.
Çünkü elli bin like gelmez ya.
Evet. elli like gelsin. Bunu ikincisine çekeceğiz.
Ama çok abartmayalım. Ben daha yeni iyi videolar çekmeye başladım. O yüzden yirmi like diyelim mi?
Aa dur.
yirmi like.
Ha, elli olsun.
Çok olur bence.
on tane çektin. on tanesinden elli olsun.
Tamam.
Bir dakika. Benzinlik bulmak lazım arkadaşlar. Benzinlikte de.
Orayı ben gösterecektim işte. Benzinlik orada değil. Dön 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 buradan. Bu mahallenin sonundan da dönüyoruz. Dön buradan. Ben ben nereden gireceğini göstereyim mi?
Tamam.
Şöyle benzinlik var arkadaşlar. Orada gizli bir yer var. Bu arada Olcay bunda hepsini göstermeyelim. Bu videoya elli like gelirse o zaman yapalım, tamam mı?
Ha, geldi.
Buradan iniyoruz. Çünkü video çok uzun olmamalı.
Video başladı mı diye bak.
Buradan arkadaşlar video heh, durdurmamışız.
Arkadaşlar bakın. Buradan.
Burada gizli bir yer var. Yani burası gizli bir yer anlamında.
Evet arkadaş.
Burada sande bu sandalyeler ne alaka?
Oturabiliyoruz da.
Bu sandalyelerden birinde bir şey var mı?
Yoktur. Gel Muhammed kanka.
Ee, burası saçma gibi geldi ama buraya birileri daha gelmiş galiba.
Gel. Bir şey daha da göstereceğim ben. Benzinliğe gelmişken.
Arkadaşlar
Arkadaşlar böyle bir benim yanıma gel. Bir dakika, tır lazım. Tır nerede?
arkadaşlar bu arada bir sonraki videomuz inşallah bug bulma video, bug yapma videosu olacak.
Kaymam. Heh. Arkadaşlar.
Bu arada videoyu çok uzatmayalım çünkü ben on beş dakikadan fazla uzun video çekemiyorum. beş dakika olmuş bile.
Bir dakika ya.
Normal bir araba alsana.
He, lazım. Bir dakika ya.
Ben videoyu durdurayım. Ne yapacaksak yapalım, ondan sonra gösterelim. Hemen döneceğiz arkadaşlar.
Heh.
Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Ne yapacağız anlayamadım.
Gel. Gel yanıma.
Neredesin? Tırda mı?
Bu tırın arkasında bagajı. Arkasındayım.
Dur geldim geldim.
Muhammed. Heh. Bakın arkadaşlar. Burayı açıyoruz ya, burada böyle bir tuş da var.
İçine binecektim ama.
Böyle değiştirebiliyoruz.
Ben içine gireceğim. Ben içine girebilir miyim? Dur dur dur.
Bir dakika.
Heh, dur. Şimdi Olcay.
<laughs> Arkadaşlar bunu yaptım ya. Şimdi böyle geliyoruz. Burada bir tepo gibi bir şey var ya arkadaşlar.
Evet biliyorum. Ben bunu görmüştüm ama hiç aklıma gelmedi ya.
Böyle tepoyu doldurabiliyoruz arkadaşlar. Böyle burada siyah bir şey var. Şimdi gel o drone'u gösterelim. Ondan sonra bitirelim.
Ona gel ben göstereyim. Arkadaşlar uzatmamak için. Arkadaşlar bu videoya dediğimiz gibi elli like gelir inşallah. Ondan sonra bir oyunun ilk başlama yerine gelelim çünkü bir şey göstereceğim.
Ha, durdurma. Ha, durdurma. Durdurmadan.
Arkadaşlar durdurma, durduracağım ben yine çünkü çok uzak.
Arkadaşlar böyle bir dağlık bölge var. Şöyle bir ev var.
Ve buranın içine girebiliyoruz.
Dur bekle. Bekle Muhammed.
Aa, çok karanlık. Neredesin?
Bak şurada şöyle bir ev var arkadaşlar.
Dedim koptu.
Öyle burada bir köşe var siyah. Böyle içeri girebiliyorsunuz.
Fener alalım mı?
Abi gel.
Ben yukarıya çıktım.
Abi gel. Arkadaşlar böyle bir yer.
Buranın, buranın içi boşluğa doğru gidiyor. Dikkat et.
Böyle atlarsanız ölürsünüz.
Sakın atlama.
<laughs>
Arkadaşlar Olcay gitti şimdi. Tekrar buraya gelecek. O zamana kadar ben hemen gidip arabasını çalacağım.
Hayır.
<laughs> Ya şuna bak ya. Mis gibi.
Su dağlık olan yere gidelim.
Olmasa da iyi denilebilir.
Bekle orada Muhammed beni. Benim arabamı al.
Ben arabayı aldım ya.
<laughs>
Bunu yapacağını biliyordum da.
Durdurdum ben videoyu.
Arkadaşlar Olcay'ı bekleyelim, durduruyorum.
Arkadaşlar şimdi biz o gösterdiğimiz mağara var ya. Şurada No yirmi dört var. O diğer arabayla o tarafa doğru dön bir. Arkadaşlar şurada bak.
Evet, No yirmi dörtü şuradan söyle.
Ha bak şuradaki ev var ya. O
Biliyordur o evde.
ama o ev sürekli gidip geliyor çünkü o kişi oyundan çıktı galiba.
No yirmi dörtün
No yirmi dörde gelin. Oranın arkasına atladığınızda bu mağarayı bulursunuz. Haberiniz olsun.
evet.
Şimdi arkadaşlar size dronları göstereceğiz. O yüzden biraz uzak olduğu için.
Ondan sonra bitecek video.
Evet arkadaşlar.
Bir sonraki bölümde göstereceğiz onu da.
Evet arkadaşlar. Ben hemen videoyu durdurayım. Gidelim.
Başladım.
Arkadaşlar <laughs> başlattım videoyu. Arkadaşlar bu dronların nerede olduğunu hemen söyleyeceğim.
Şöyle bir köşe.
Arkadaşlar şuradaki kamp alanını görüyorsunuzdur. Şu alan. O denizin orası.
Burada bir dağlık var. Ha, ha, şunu söyle.
Arkadaşlar o kamp yerinin orasından yukarıya çıkarsanız gelebiliyorsunuz.
Ha, şey söyle. Dur arkadaşlar. Böyle büyük ağaçlar var. En büyük ağaçlar var ya. Söyle kocaman kocaman. İşte burada.
Oradan anlayamazlar bak.
Ha, öbürü, öbürleri küçücük.
Şuradan daha iyi anlarlar. Dur. Olacak bir dur. Bak. Şurada bir kamp alanı var. Arkadaşlar şimdi o tarafa doğru gideceğim, göstereceğim. Ve atladım.
Lan.
Ben niye binemedim bunlara? Hı. Bir dakika, ne oldu?
Yanlış yaptım.
Hı.
Yani direkt söyle gitmem lazım. O C la ya basmamam lazım. Binerken de zıplaman lazım.
Ya ben bunun mantığını niye çözemedim? Heh. Arkadaşlar bakın, şu okulu görüyor musunuz? Şu okulun oradaki çap yerin yukarısındaki büyük ağaçların olduğu dağda bu dronlar bulunuyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Olcay nereye atladın? Geri oraya mı geldin? Yanına geleyim, videoyu bitirelim. Geliyorum. Ne kadar oldu ya?
He, havada bitirelim.
O zaman gel yanıma.
Bekle bilmiyor. Ee,
Ben yere indiğim için bitti.
gel.
Bekle bekle bekle, beni orada bekle. Bir de havaya çıkalım, videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar biniyoruz. Ve arkadaşlar gidiyoruz, videonun bitimine geldik.
Lan.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bekle orada.
Bir konuşma yaptırmadın ya.
<laughs> Başlayayım.
Olcay seni bekleyemeyeceğim. Bir videoyu durduracağım.
Neredesin?
Dümdüz git. Arkadaşlar çok korktum ve e, Olcay beni taşımaya başladı. <laughs> Buradayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar lütfen beğenin bu videomu.
Bu elli like alırsa ikinci bölümü gelecek.
Tabi elli kişi bile izlemiyor ki bu videoyu.
Almazsa
<laughs> elli like gelsin diyeceğim de.
evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kıyafetlerimiz çok güzel.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.